Merhabalar, bugün etli patates yemeği yapıyoruz. Bir kahve fincanı zeytinyağımı tencereye koydum. Yağımı kızdırıyorum. Kızan yağın içine 200 gram kuşbaşı et koyuyorum. 2 dakika kavuruyorum. Kavurduktan sonra bir kahve fincanı su ilave edip kısık ateşte kapağını kapatarak suyunu çekene kadar pişiriyorum. Kavrulan etlerin üzerine bir adet yemeklik doğradığım soğanı, 2 diş sarımsağı ekleyip soğanlar ölene kadar tekrardan kavuruyorum. Soğanların üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip 1-2 dakika daha karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı domates rendesi, bir miktar karabiber ekleyip domatesler göz göz olana dek pişiriyorum. Kaynayan domateslerin üzerine 4 adet küp küp doğradığım patates ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir miktar tuz ve suyumu ekleyerek kapağını kapatıp kısık ateşte patatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Patateslerimiz yumuşadı, yemeğimiz pişti. Tabağımıza alıyoruz. Yemeğimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.